Herkese iyi günler. Akşam Antalya Altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 3 numaralı Selanik Güneşi küçük kuponlar tek bırakabilir. 8 numaralı Super Plane, 7 Drop of Time ve 1 numaralı Mavi Topaz çok ciddi rakip olacaklar. Ben bu 4 atla ayırmadan kuponu bu şekilde yatıracağım. Altının ikinci ayağında 3 numaralı Boğaz Çocuğu'nun geçileceğini düşünmüyorum. Banko olarak öneriyorum. Altının üçüncü ayağında 1 numaralı Continuous küçük kuponlar alternatif tek olarak öneriyorum, yazabilirler. 3 numaralı Bella Fever, 6 Monkanor ve 5 numaralı Himalayan çok ciddi rakip olacaklar. Burayı da ben bu 4 atla geçmeyi planlıyorum. Altının 4. ayağında 1 numaralı Kınık Bey'i ikinci banko olarak önereceğim. Altının 5. ayağında 3 numaralı Mirza Bey yarışı kazanacaktır. 3. banko olarak öneriyorum. Altının son ayağında küçük kupon dahi yapıyorsanız 1 numaralı Alev Kıran'la 10 numaralı Rigel'i mutlaka işaretleyin. 17 numaralı Kafkas Q, 12 numaralı Gurbet Ateşi, 5 numaralı Baba Zaman, 4 numaralı Tek Yürek ve 3 numaralı Zeybek, 3 numaralı Zeybek Ağa'yı mutlaka yazın geniş kupon yapıyorsanız. Hepinize bol şanslar diliyorum.